Dersiniz efendim. Nasıl bir Türkiye hayal ediyorsunuz?
Nasıl bir Türkiye hayal ediyorum? Her şey artık. Şu hastalık bitsin, şu zamlar geçsin.
Evet.
Bunları beklerim.
Evet. Peki bu son zamlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Alım gücü yok yani. Yok, alınabilecek gibi değil hiçbir şey.
Evet.
Ne diyebilirim başka? Eleştirsek de ne yapabiliyoruz?
Doğru.
Hiçbir şey elden gelmiyor. Ya alacaksın, ya yemeyeceksin, ya da almayacaksın.
Doğru.
Başka çare yok.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yaşanabilir bir Türkiye.
Mesela açılım yapabilir misiniz?
Atatürk'ün kurduğu cumhuriyetçi, laik, o şekilde bir Türkiye hayal ederim. Yani şu anki Türkiye'yi tabii ki de değil.
Derken açıklama yapabilir misiniz? Biraz açıklar mısınız?
Biraz siyasete girer ama yani şöyle söyleyeyim. Şu an ülkemizde neyin doğru gittiğini ben önce öğrenmek istiyorum. Hiçbir şeyin doğru gittiğini düşünmüyorum. Yani ekonomi olarak da, yani inanç olarak da.
Son gelen zamlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Hiç girmeyelim isterseniz. Yani o konu, bunun sonu sonra ben cezaevinde herhalde olurum. <laughs> O yüzden hiç o konuya girmeyelim.
Yani içinizden gelen yani.
Yani şöyle söyleyeyim, şu anki zamlar, hani zam gelmeyen bir şey var mı? Ben iki kişi, yani tek başıma yaşayan bir insanım ve bana 550 lira doğalgaz geldi. Ya 200 lira elektrik faturası geldi. Neyin vergisini ödüyorum? Hani insanların kaçak kullandığı elektriği ben ödemek zorunda mıyım? Hani neyin şeyi bu? Hani neyin davasını gidiyoruz? Ya da işte atıyorum, tabii ki de ülke olarak herkese açığız ama neden Türk halkı Suriye vesaire işte diğer halktan neden bir tık aşağıda? Bunu öğrenmek isterim açıkçası, yani siyasetçilere bunu sormak isterim. Hani bu parti vesaire vesaire değil. Ben koyu Atatürkçü bir insanım. Parti tutmuyorum. Elbette ki bütün partilerin kendine has bir çizgisi vardır. Ama şöyle bir şey var. Ülkemiz partiyle yönetilmez. Yani parti zihniyetiyle giden bir Türkiye istemiyorum. Türk vatandaşının haklarını koruyan ve gerçekten Türkiye'de düzgün yaşam şartlarında, ekonomi şartlarında yaşayan bir ülke isterim.
Vallahi şu anda kötü bir Türkiye hayal ediyorum.
Neden?
<laughs> Durumları görmüyor musunuz?
Sizce nasıl şu an ekonomik durum nasıl yani? Gidişat nasıl sizce Türkiye'nin?
Berbat, berbat.
Evet. Peki bu son zamlarla ilgili elektrik zamlarla özellikle neler söylemek istersiniz?
Asgari ücretlerin yandığını düşünüyorum.
Değil mi?
Aynen.
Peki teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet.
TV tamam mı? Ne TV tamam mı?
Egenet TV abi.
Almıyor, almıyor. <laughs> Almıyor.
Uzatsana mikrofonu abi, ses gelmiyor. Uzat abi. Memur mu değil mi reisim? Allah aşkına bak bunlarla bir ilgilen et. İsim ne abi? İsim soruyor. Şaban abi.
Şaban çabuk koşar.
Yok bizim Kemal Sunal Şaban değil. Cumhur rahmetli oldu. O Şaban değil. Başka. Soy isim neymiş abi?
Tamam, hemen konuya girelim. Nasıl bir Türkiye olsun istersin?
Ya ne bir Türkiye bu sorun ya.
Boş ver.
Süper bir Türkiye.
Nasıl bir Türkiye? Güzel bir Türkiye'miz şu an.
Vallahi güzel.
Dünyanın en güzel yaşanacak yer Türkiye, doğru mu efendim?
Evet abi. Evet.
Peki son zamlarla ilgili neler söylemek istersin?
Ne zamı abi, ne zamı?
Elektrik zammı, çiçek yağı zammı, zeytinyağı zammı, her şeye zam.
Abi bana sorar mısın elektrik ne kadar geldi?
Ne kadar geldi?
72.
72. Neden 72 lira geldi size?
Onu da izah edeyim. AKB Levent Özer yazıyor. Sen de AKB'li olursan sana da gelir abi.
AKP'li olsan.
Tabii.
E ben AKP'liyim, bana niye gelmiyor? Bana şu an 1 milyar 470 lira geldi.
Sen satmışındır da ondan.
Yok, ben hala aktifim, yok.
Vallahi satmışındır.
<laughs> Yok, ben satmam. Ben partimi satmam.
Tamam, sen hangi parti?
O bende kalsın artık.
Tamam abi. Buyur, ne soruyorsun? Ne var Allah'ını seviyorsan nasıl yaşıyoruz işte, ne güzel yaşıyoruz işte. Neyimiz eksik?
Evet.
Neyin eksik abi Allah aşkına sana söylüyorum.
Neyiniz var Türkiye'de?
Abi 8 tane... Sağ ol mübarek mülayim. Sağ ol mübarek mülayim. 8 tane dairem var. Bir tane yazlığım var. Bir tane dağ evim var. Kışlık evim var. Daha ben ne isterim bu Türkiye'den? Bunların hepsini Türkiye'de yaptım. Daha ne yapayım? Daha namkör mü olayım? Namkör mü ol? Ha namkör mü ol diyorsun ya?
Valla ben 45 senedir çalışıyorum.
Evet, başka soracağım.
Evet. Şu an bir seçim olsa oyunu hangi partiye verirsin?
AK Parti abi.
Neden?
E bu abi ondan başka gelecek bir parti var mı sana? Allah aşkına soruyorum sana.
Doğru. Doğru. Ben size sorayım.
Var mı? Kim var? Abi ben sana yabancı dilde konuşacağım.
Tamam.
Haretkon, Fighting is, Joint Find Erdoğan.
Erdoğan.
Abi Türkçe konuştum, Erdoğan dedim. <laughs>
Tamam.
Adalet olan, demokrasi olan, insan hakları olan bir ülke istiyorum.
Teşekkür ederim. Çok. Evet. Başka efendim?
Herkesin hür olduğu, adaletli,
Adaletli. Evet.
uygar bir ülke istiyorum. Adalet olmazsa, demokrasi olmazsa hiç ekonomi de olmaz. Ekonomi olursa her şey düzelir. Adalet olursa her şey düzelir. İnsanlar refah olur.
Peki şu an Türkiye'nin durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyi görmüyorum şu anda.
Ne gibi efendim? Bir açıklama yapar mısınız? Nasıl yani? Zamlarla mı ilgili? Nelerle ilgili?
Ekonomi çok kötü, zamlarla tarım bitti, üretim yok.
Evet. Evet.
Gübre, tarımda girdiler, mazot, gübre, ilaç. Ben tarım yapayım çünkü.
Evet.
Edirne'den ben.
Edirne'de mi oturuyorsunuz?
Edirne'de oturuyorum. Burayı fuara geldim.
Evet.
Onun için fuarda da gördüm canlılık yok.
Evet.
Girdiler çok pahalı olduğu için işte elma, portakal falan mesela hep nakliye pahalı, mazot pahalı, köprüler pahalı, otobanlar pahalı olduğu için raflara yansıyor.
Evet.
Konuşmakla şeyler düşmez fiyatlar.
Evet.
Çiftçi desteklenmesi lazım.
Temennimiz inşallah tez zamanda ekonomimiz düzelirsin.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Nasıl bir Türkiye hayal ediyorsun?
Valla şöyle bir Türkiye hayal ediyorum. Ekonomik anlamda krizi yaşamadığımız, yani ileride ailemizi kurup huzur ve refah içinde yaşayabileceğimiz. Ben 2000 senesinden beri Kemeraltı Çarşısı'ndayım. Yaklaşık 15 senedir kriz içerisindeyiz ve hani bize teğet geçen bir kriz vardı söylentilere göre. O teğet geçen kriz bizim kalbimize saplandı. Bunu da ben buradan duyurayım. Ben evlenme yolunda ilerleyen ancak maddi açıdan sıkıntı yaşayan, bu yüzden evlenemeyen, yuva kuramayan, yani huzur ve refahtan çok uzak bir hayat yaşıyorum. Günlük 150-200 lira yevmiyeye burada çalışıp bir ekmeğe 3 lira verip, iki ekmeğe 6 lira 7 lira verip yani yaşamaya çalışıyoruz. Yani ekonomik anlamda bitik bir ülkede yaşıyoruz. Ha şöyle, tamam tüm dünya ülkeleri bazı sıkıntılar yaşıyor ancak bize kuzu veya koyun muamelesi yaptıkları sürece biz hiçbir yere varamayacağız. Z kuşağı deyip duruyorlar ya. Z kuşağının ancak 3-5 senesi var. Sene 2023'te görüşürüz. Nasip olursa. Ben de buradayım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederim.
Konuşmuyor. Sen yanlış insana sordun bu soruyu ya.
Niye baba?
Abi ben güzel şeyler düşünmüyorum da ya. O yüzden hiç söylemeyeyim ben en iyisi ya.
Söylemiş kadar oldum.
Eyvallah, sağ olasın. Yani kötü reklam olmayayım Türkiye'ye. Allah hakkımızda hayırlısını nasip etsin aga.
Eyvallah baba. Çok için yanık gibi.
Teşekkür. Evet abi, içimiz hep yanık ya.
Ne olacak peki böyle baba?
Bilmiyorum nasıl olacak abi, işte yaşıyoruz, göreceğiz. Aynı Türkiye'de yaşıyoruz. Her gün kalkıyoruz yani aziz Allah. Her gün kalkıyoruz böyle yeni bir zamla yani. Elimizi yüzümüzü yıkar gibi her şeye zam geliyor yani. Elimizi. Her gün böyle bir şeyle yaşanıyor.
Türkiye'de hiçbir şey hayal edemiyorum ben.
Neden abisi?
Türkiye olmaz abi. Yurt dışına çıkmamız lazım. <laughs> Çekim yanlış sokakta.
Olur mu abi ya? O kadar umutsuz olmayalım.
Abi başımızdakiler olduğu sürece sıkıntı.
Ne var abi, mis gibi yapıyorlar işte, her gün zam yapıyorlar.
Değişmi.
Daha ne olacak?
Tabii abi biz zengin olduğumuz için bize fark etmiyor abi.
Bir soru. Özellikle ekonominin aşağı düşmesini, elektrik faturalarının inmesini, en azından gelecekte gelecek çocuklarımızın daha güzel, daha
Refah içerisinde.
yaşanabilir bir Türkiye olmasını istiyorum.
Evet.
İnşallah bu sözlerim duyulur.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Valla iyi olmasını istiyorum ama bir türlü durum gidişat kötü.
Yani hangi hayalleriniz gerçekleşirse de iyi bir Türkiye olur?
Valla bilemiyorum şimdi. <laughs> Böyle bir anda geldiniz, çok oldu.
Ben böyle bir anda geliveriyorum işte.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Eyvallah, bir şey söylemiyorum.
İnsanların bu güzel memleketimizi terk edip de Avrupalara, yurt dışına yerleşmemesi için Bütün insanların huzur, refah içinde güzel bir ekonomiyle insanların kendi memleketimizde yaşamasını istiyorum. Çok rahatsızım bu durumdan. İnsanlar ülkemizi terk ediyor. Çok acı bir şey aslında.
Değerleri kaybediyoruz.
Kesinlikle, yani her tarafı tüm güzelliklerle dolu Türkiye'mizi insanların, kendi insanlarımızın terk etmesi insana acı veriyor. Ben kendi vatandaş olarak Türkiye'yi çok seviyorum. Ama inşallah her şey düzelir. Tabii mutlu değiliz, memnun değiliz. Kötü bir ekonomi. Bu şekilde.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hanımefendiye soruyorum.
Merhaba.
Şöyle yapayım, pardon.
Çocukluğumun Türkiye'sini istiyorum. Daha huzur, daha mutluyduk. Her şey her şey daha hani çocuk dünyası çok geniştir, zengindir, daha böyle pembedir.
Nasıldı efendim çocukluğunuzdaki Türkiye? Hı hı.
Daha mutluyduk. Her anlamda herkes daha yüzler gülüyordu. Her şey istediğimizi daha fazla alabiliyorduk. Tabii hani yaşımız çok genç şey değil ama yine de çocuk dönemi hatırladığım zaman daha mutlu olduğumu hissediyordum. Şu anda maalesef o duyguları yaşayamıyoruz. Bir de içinde bulunduğumuz işte bu sürpriz Covid olayı maalesef insanların mutsuzluklarını, mutlu bir Türkiye istiyorum. Hayallerimin gerçekleşmesini istiyorum. Eski günlere tekrar dönüş istiyorum. Umarım gerçekleşir.
Çok teşekkür ederim.
Sağlıklı.
Başka?
Sağlık, sadece sağlık. Teşekkür.
Nasıl bir Türkiye hayal ediyorum? Hayal edemiyorum abi.
Güzel değil mi?
<laughs> Hayal edemiyorum pek.
Neden abi? Mutlaka vardır hayalin Türkiye.
Yok, umutsuzum bu konuda, o yüzden.
Neden babacığım umutsuzsun?
Abi bir röportaj yok.
Adil ve özgür bir Türkiye.
Başka baba?
Başka herkesin rahat ettiği bir Türkiye.
Devam.
Başka gençlerin geleceğini umutla baktığı bir Türkiye.
Daha var, çıkar sizden. Türkiye hayal ediyorsun.
Yeter bu kadar.
Hayal ediyorum. <laughs> Tuncay'cım sen konuş. Gel Tuncay'cım. Bu işin piri.
Tamam abi.
Gel aşkım.
Adaletli ve refah seviyesi yüksek bir Türkiye hayal ediyorum.
Başka?
Onun dışında tabii insan hakları hani daha iyi olan bir ülkede yaşamak isterim hani. Öyle bir ülke bekliyorum. Bu kadar.
Eyvallah, sağ ol.
Lazım.
Yok mu abi insanlar?
Yok, memlekette herkes birbirini koparma peşinde abi. <laughs> Hey, ne diyeyim yani? Kim kimi denk getirirse hani.
Diyorsun.
He, diyorum gerçekler o yani, ben demiyorum valla.
Abi söyle sen, hayallerini söyle.
Hayalimiz ne biliyor musun? İnsanlar insan gibi davransın. Başımızdakiler de düzgün yönetsin, olay bitsin ya. Herkes üstüne düşeni yapsın yani. Ne bileyim.
Sen ne diyorsun abi?
Ben bir şey demiyorum abi.
Sen ne diyorsun abi?
Valla ben de bir şey diyemem.
Nasıl bir Türkiye hayal ediyorsun?
Valla ölmüşüz ya. Ölmüşüz, cenazeye gelen yok. Lokma döktüreceğiz yarın öbür gün burada.
Lokma dökülecek paran var mı baba?
Var var, Allah'a şükür. <laughs> O kadar var. <laughs>
Ben Türkiye'yi seviyorum. Şu an memleketimde çok rahatım.
Peki baba,
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan çok memnunum.
sen Cumhurbaşkanı olsaydın ülkeyi nasıl yönetirdin? Hadi sordum.
Adam ülkeyi ben aynı o adam gibi yönetirdim. Yanlış anlama. Amerika'na gidiyorsun, polis mesela polise böyle yaptın, polis hemen sıkıyor sana. Ama Türkiye'de polise böyle yaptın, polis bir şey demiyor. Türkiye kadar güzel bir memleket yok. Türkiye kadar güzel bir yeri yok.
Memleketimiz çok güzel ama onu inkar değil. Ben sana nasıl bir...
Eğer Cumhurbaşkanı hakkını yiyen varsa, onu sevmeyen varsa Allah'ından bulsun. Ben Cumhurbaşkanı seviyorum. Neden biliyor musun? Adam harbi adamdır. Adam harbi adamdır. Neden biliyor musun? Geçmişe dönsen sen geçmişini biliyor musun?
Biliyorum.
Geçmişte ne yaşadın? Şimdi bak. Şimdi bak. Şimdikiyle şimdi bir mi? Ne kadar rahatsın. Değil mi?
Eskiden mumlarla, kandillerle aydınlanıyorduk abi.
He, evet.
Şimdi elektrikle aydınlanıyoruz.
Şimdi sana polis bir şey yapamıyor. Rahat memlekette geziyorsun. Eskiden ama yapıyor. Seni götür nezarete 10 tane sopa götüne sokuyordu. Şimdi yapamıyor. Anladın mı? Ben burada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyorum. Allah onu bizim başımıza...
Türkiye hayal ediyorsunuz.
Nasıl bir Türkiye hayal ediyoruz?
Evet.
Öncelikle çocuklarımızın gelecekleri çok güzel olmasını hayal ediyoruz.
Başka?
Sağlıklı, mutluluklu memleketimize gelecek vadeden günler bekliyoruz. Allah devletimizi, milletimizi, vatanımızı, beraberliğimizi bozmamasını, düşmanlardan bizi inşallah korumasını temenni ediyoruz.
Zamlar hakkında neler söylemek istersin?
Zamlar hakkında neler söylemek istiyorum? Şu andaki ekonomik sıkıntı bütün dünya ülkelerinde var. Bizde de olduğu gibi şu anda normal karşılıyorum. Tabii ki bazı alım güçleri düştü ama yapacak bir şeyimiz yok. Birazcık kendimizi idareye sokmamız gerekiyor. Çünkü çok fazlasıyla özgür yaşamaya başladık. Her şeyi bol yaşamaya başladık. Birazcık sıkıntıya girdiğimiz zaman hemen işte sağa sola başlıyoruz konuşmaya. Tabii ki alım gücü biraz düştü. Ama düzelecek bunlar inşallah.